La, mi, la minör, mi minör, fa majör e, falan diye devam edin.
Sen benim şahdamarım mısın? Sen benim rengim misin, gökkuşağım mısın?
Siz nasıl buldunuz hanımefendiyi filmde?
Bir kere çok farklıydı. Kendine göre bir üslubu var. Bir kere çok dobra.
Nasıl açık kart oynarsınız mesela? Sete geldiniz, burada kimseyle yatmayacağım, herkesin haberi olsun mu diyorsunuz?
Vallahi çıkamadı. Çünkü arkadaşlar gidip gidip geldiler.
Gidip gidip geldiler.
Evet. Ya vakit olmadı.
Yine de olmadı mı? Karadeniz türküsü. Cemal'in ne kadar güzel Karadeniz türküleri söylediğini herkes biliyor. Buyurun.
Sen benim şahdamarımsın.
Of!
Sahip misin da sen bana?
Of!
Tut savur sas beni, hoyrat kullan benliğim, o köle miyim ben sana, canına aşkına, canına aşkına.
Evet, buradan hangisi acıtıyor muydu?
Acıyor.
Acıyor diye şarkı mı olur?
Ya
Şarkı olsa tut savur sars beni diyor.
Kopar.
Şarkı olsa şahdamarımsın diyor olur. Şarkı olsa sahibim misin sen benim diyor olur. Bu ikisini birleştirerek çok canım acıdı kıracağım bölümüyle tek yürekçim sensin benim.
vazgeçeceğiz, geçeceksin diye. Sen benim rengim misin? Gökkuşağı mısın? Gökkuşağı mısın? Neydi?
Bu hafta çevirmenlerimiz özellikle çok zor işlerin üstesinden geldiler. Salı gecesi benlik programı vardı. Salı gecesinden sonra perşembe gecesi de neden öldürüyoruz? Öldürmek dini açıdan, sosyolojik açıdan, kriminoloji açısından harikulade kızlar. Ne oldu bugün mor giymişsin, yakışmış sana. <laughs> Ay yerim ben seni. Sizin belinizden aşağınız var mı? Onu bir büyüt, beni bir küçült bakayım. Büyüt. Dur dur dur. Ya canım benim. Harikuladesi. Dur lan bir de Gökhan Tepe'ye söyletelim. Belki başka bir versiyon da çıkar.
Yok abi yok. En iyisi çıktı abi.
Gökhan senin tarzında bir şey yapalım. Daha hani senin benim çok sevdiğim şarkın var ya, yirmi senedir onu dinliyorum her gün evden çıkarken. O ton ya, pantolonunu sevdim çıkar onu güzelim hadi gel bize gidelim falan gibi bir şey.
Okey o zaman.
Tut savur sas beni, hoyrat kullan benliğimi, canına aşkına sevdana.